Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir örgü kapatma tekniği göstereceğim. Birçok örgüde kol kenarında, yakada tercih edebilirsiniz bunu. Özellikle berelerin uç kısmında ve tepe kısmında da kullanabilirsiniz. Şimdi normal örgümüzü bitirdikten sonra bu şekilde son ilmeğin bir gerisinden batarak bir ilmek çıkarıyoruz. Bunu şişe takıyoruz. Son ilmeğin bir gerisinden şişimizi takıp bir ilmek daha çıkarıyoruz. Yani buradan iki ilmek çıkarıyoruz. Birinci ilmeği ördük. İkinci ilmeği ördük. Üçüncü ilmekle yanındaki ilmeği tek seferde alıyoruz. Tekrar sol şişe bu üç ilmeği aktarıyoruz. Yine kenardaki birinci ilmeği örüyoruz. İkinci ilmeği örüyoruz. Üçüncü ilmeği yanındaki ilmekle beraber tek seferde alıyoruz. Tekrar bu üç ilmeğimizi sol şişe aktarıyoruz. Kenardaki birinci ilmeği ördük. İkinci ilmeği ördük. Üçüncü ilmeği yanındaki ilmekle beraber tek seferde alıyoruz. Hep bu şekilde devam ediyor. Kenar ilmeğimizi ördük. Yanındaki ilmeği ördük. Üçüncü ilmeğimizi yanındaki ilmekle beraber tek seferde aldık. Bu tekniğimizi kol kesimlerinde, yaka kesimlerinde kullandım ben. Sizler de birçok yerde tercih edebilirsiniz. Kenar ilmeğimizi ördük. Yanındakini ördük ve üçüncü ile şişteki ilmeği tek seferde aldık. Bu şekilde düzgün bir görüntü devam ediyor. Hep sol şişe aktarıyoruz. Sağdaki ile hep ön yüzden örüyoruz. Geri dönüş yapmıyoruz hiç.
Bakın bu şekilde düzgün bir görüntü oluyor. Şimdi burada son 4 ilmeğimiz kaldığında ilk ikisini tek seferde aldım. Diğer ikisini de tek seferde aldık. Ve bu şekilde birinci ilmeği de tepesinden aşırıp bıraktım. Bu ipimizi burada koparıp kenarı bitirmiş oluyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda da tığla kenar kıvrılmalarını giderecek şekilde kenar yapılışını ve düz örgülerde uç kısmının katlanmasını giderecek şekilde bu uç kısmına yapılan tığla işlemi göstereceğim. Bu videomuzda sadece bu örgü kenarı bitirmeyi gösterdik. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.